Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akyeniköy bölgesinde Yeşiltepe'deyiz. Bugün yedi yüz metrekare arsa içerisinde bungalov bir ev tanıtımı yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi Sinan kardeşim dışını alıyor. Aynı zamanda e, drone görüntüleri de videonun içerisinde olacak. yedi yüz metrekare değerli arkadaşlar. beş oda, bir salon, açık mutfaktan oluşuyor. Hakikaten bölgenin en güzel evlerinden bir tanesi. Zaten çatı kısmında gördüğünüz üzere kiremitle yapılmış. Havuzu yok. Kamelya alanı var değerli dostlar. E, arazi biraz engebeli olduğu için alt katı komple tamamen bodrum katı yapmış. Kapalı garaj e, değerli dostlar. Tabi aynı zamanda e, değişik bir şekilde de kullanabilirsiniz. Çünkü yedi yüz metrekare arsanın içerisinde iki yüz metre temel oturumu olan bir bodrum katımız mevcut. Orada işte e, hobi e, tarzında kullanabileceğiniz bir alan düşünebilirsiniz. Ben çünkü oraya girmeyeceğim. Şu anda Sinan kardeşim bahçe kısmını gösteriyor. Tabi istenilirse, istenilirse hemen alt katta e, bir havuz alanımız var. Çünkü alan çok geniş. Orada da bir havuz yapabilirsiniz. Havuzun maliyetini bana sorar iseniz beş yüz bin liraya harika bir havuz yapmış olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bahçe kısmımız bu şekilde. Sinan şöyle gelebilir misin acaba? Şöyle alt tarafını da gösterelim. Ee, alt tarafta da inanılmaz güzel bir alana sahip. Tabi dediğim gibi bungalov tarzı, alt katı komple bodrum olarak geçiyor. Şuraya bir havuz yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tabi bahçe duvarları komple taşlarla yapılmış. Ciddi masraf yapılmış. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi hava soğuk. Ee, ben hemen evin içerisine girmek istiyorum. Zaten birinci katta gördüğünüz gibi komple doğal taşlarla kapatılmış. Kış bahçesi de mevcut. Gördüğünüz üzere burada balkon alanı var. Tamamen katlanır camla yapmış. Kış bahçesi olarak kullanıyor. Aslında Sinan buraya gelip e, kamelya kısmını gösterdim mi bilmiyorum. Karşı tarafta da güzel bir kamelya alanımız var. Hemen giriş kısmından gireceğiz içeriye doğru. E, evimizi detaylı tanıtacağız değerli arkadaşlar. E, tabii çelik kapının önünü de böyle gördüğünüz üzere şey yapmış, böyle e, camlarla kapatmış. E, tabii hemen giriş kısmına giriyoruz. Ayakkabıyı çıkaracağız. Ev eşyalı, eşyasız bir şekilde satılıktır. Tabii eşyasız bir şekilde olu, e, satılık derken e, tabii klimaları, beyaz eşyası kalacak şekilde. Sinan sen gel içeriye. E, vestiyer alanımız var, koridor alanımız var. E, bir genel banyo, bir ebeveyn banyoya sahip beş yatak odalı. Hemen koridor kısmı çok güzel. Birinci yatak odasına giriyoruz. Birinci yatak odamız gördüğünüz üzere oldukça geniş, güzel bir şekilde tasarlanmış. Yerler laminat parke, ışık aydınlatma için pencere. Birinci odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. beş yatak odasından oluşuyor. Hemen ikinci yatak odasına doğru geçelim. İkinci yatak odası e, gene kullanışlı. Yatak başları gördüğünüz e, gibi vavyen şeklinde, arkasında taşlar kaplanmış, ışık aydınlatma pencere, ebeveyn banyolu. E, burada da iki kapaklı dolap, şifoniyer yerimiz mevcut. Hemen banyonun içerisine doğru geçeceğim. E, tabii Evi tanıtırken içerisinde termosifonu var. Termosifon kalacak. Burada da ebeveyn banyolu olduğu için duşakabinimiz söz konusu. Çift açımlı vastas pencere, tuvalet alanı, Hilton dolabı oldukça kullanışlı. İkinci odamız bu şekilde. Koridor kısmından devam ediyoruz. Ee, tabii koridorda böyle doğal taş eskitme desende oldukça güzel olmuş. Sinan kardeşimle beraber burada da bir genel banyomuz var. Halı var yerde. Gel Sinan sen şöyle geç. Halı olduğu için kapı tam çalışmıyor. Hemen e, banyonun içerisine giriyoruz değerli arkadaşlar. Banyoların duvarlarında, yani duşakabinin içini seramik döşemiş. Gerisi e, bayağı güzel bir boyayla kullanmış. Tuvalet alanı, Hilton dolabı. Evet, teşekkür ederim. Sinan lambayı yaktı. E, gördüğünüz üzere şeffaf temper camla duşakabin yapılmış, çift açımlı vasıta oldukça geniş bir e, banyo. Tabii üçüncü yatak odasına doğru geçiyoruz şimdi. Eşyasız bir şekilde değerli arkadaşlar. Eşyayı düşünmeyin. Eşyanın böyle olması, şöyle düşünün. Evi nasıl yerleştiririm? Onda bir fikir sahibi olabilirsiniz. Oldukça geniş, kullanışlı odalardan bahsediyoruz. Ee, üçüncü odamız bu şekilde. Dördüncü yatak odasına doğru gidiyoruz. Ee, dördüncü yatak odasına geldiğimizde burada da oldukça geniş kullanışlı evler, tek kişilik baza, işte şifonyer yeri e, kullanılmış. Aydın Didim Yeşiltepe'deyiz. yedi yüz metrekare arsa içerisinde bungalov ev tanıtıyoruz. Genelde bungalov istiyorlar. Fiyatına gelince değerli arkadaşlar, bu güzel evimizin fiyatı dokuz milyon Türk lirası. dokuz milyon Türk lirası. beşinci yatak odamızda bu şekilde değerli arkadaşlar. Yoğun bir eşya olduğu için çok şey yapamıyorum. Gördüğünüz gibi eşya yoğunluğu var. Odaların metrekaresi aşağı yukarı her biri en küçüğü on iki metre, diğerleri de on altı metre gibi bir şekilde. Mutfak kısmına girdik. Yani salon, mutfak. Mutfak kısmen ayrı gibi duruyor. Sinan gel önce salonu bir gezdirelim. Salon kısmı gördüğünüz gibi oldukça güzel. Asma tavan yapılmış. Gizli led ışıklar, spot lambalar mevcut. Oldukça geniş bir salona sahibiz. Orta yere de bu, bu sobaları çok seviyorum. Güzel bir soba düşünülmüş buraya. E, Didim'de doğalgaz olmadığı için. E, mutfak kısmını e, şimdi göstereceğim sizlere. Karşı tarafta alçı çalışmasıyla bir ledli bir televizyon ünitesi düşünülmüş. Arkasına gene doğal taş, patlak taş dediğimiz taşlarla dekor verilmiş. Salon, mutfak böyle kısmen ayrı gibi e, değerli dostlar. Hemen mutfak kısmını da biraz inceleyelim. Gördüğünüz üzere alt kısımlar ahşap görünümlü, üstü antresit renk olmak üzere güzel bir mutfak düşünülmüş. Beyaz eşya kalacak. Onun dışında geri kalan eşyalar gidecek. Fiyatımız dokuz milyon Türk lirası. Ee, tabii kış bahçemiz de var. Kış bahçeyi de birazdan sizlere tanıtacağım. Fiyatımız dokuz milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. dokuz milyondan pazarlığımız söz konusu. Oldukça kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Tabii Aydın Didim Yeşiltepe dedik. Burada en yakın denize, yani Akbük plajına beş kilometre mesafedesiniz değerli arkadaşlar.
Altınkum Halk Plajı'na on iki kilometre mesafedesiniz. Burada yeni yapılan sağlık ocağımız mevcut. Marketler zinciri mevcut değerli arkadaşlar. Kesinlikle mağdur olacak bir konu yok burada. Dolayısıyla şehir içi minibüsler de çalışmaya başladı. Revaçta olan bir bölge, hızlı gelişen bir bölge, alan kazanıyor değerli arkadaşlar. İhtiyaç üzeri, ihtiyaç üzeri satıyoruz. Tabii Sinan kardeşim oldukça geniş açıdan sizlere göstermeye çalıştı. Hem salondan hem mutfaktan kış bahçeye geçişimiz var. Şimdi hep beraber kış bahçesine doğru geçelim. Gördüğünüz üzere burada oldukça kullanışlı bir kış bahçemiz var. Üstü kumandalı sistemle, pergola tarzı yapılmış kumandalı sistemle açılır kapalır katlanır camlarımız söz konusu. Hatta abim şu anda kumandayla açmaya çalıştı. Evet, e, oldukça kullanışlı, pahalı bir malzeme kullanmış değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim, e, Akyeniköy Mahallesi'nde Yeşiltepe bölgesindeydik. Bugün sizlere yedi yüz metrekare arsa içerisinde beş oda, bir salon, kısmen ayrı mutfaktan oluşan bungalov tarzı güzel bir ev sunumu yaptık. Altı komple bodrum katlı geniş bahçeli değerli arkadaşlar. Geniş bahçeyi sevenler için burası ideal. Dolayısıyla Miraç Emlak olarak bu güzel evi beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu güzel evimizin fiyatı dokuz milyon Türk lirası. Pazarlığa açık. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.